Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir haftadır falan video atmıyordum çünkü e, çalışıyordum. Bugün günlerden biricik eşimin doğum günü. Şimdi müziğimi açıyorum. Temizliğime başlıyorum. Akşama da zaten neler yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl süsleyeceğim onları size göstereceğim. Hadi bakalım devam edelim.
Bu arada
Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
Evet, ben evimi sildim, süpürdüm. Sonra bir duş aldım. Şimdi de çıkıyorum. E, pasta alacağım. Daha sonra e, akşam için bir şeyler daha alacağım. Bakalım eve geldiğimde görüşürüz. Arkadaşlar ben eve geldim şu anda. E, pasta, kuru pasta, balon, e, bir de çerez merez bir şeyler aldım. Az önce Emre ile konuştum. İnsanları falan çağırdın mı falan dedi. Yo dedim, baş başa kutlamak istiyorum ben falan dedim. Her gün baş başayız diyor bana. Ya sağ ol yani dedim ya. Bilmiyor bizimkileri çağırdığımı. Şimdi şöyle düşündüm. Ee, işte saat on bire kadar falan böyle ailelerle kutlarız, evde otururuz, sohbet muhabbet falan filan. on birden sonra gece e, Emre'nin bir arkadaşı var. Çok sevdiği bir arkadaşı var. Onu çağırdım. Ee, o da on bir buçuk gibi falan gelecek. Hatta şarap alıp gelecek. Ben de evde bir sepet hazırlayacağım işte. Şarapla yanına ne yiyeceğiz falan onu koyacağım. Masa örtüsü falan koyarım, örtü koyarım. O şekilde e, Bostanlı Florya sahiline falan gideriz, şarap içeriz. Gece de böyle kapatırız diye düşünüyorum. Tükendim gerçekten. Emre'nin gelmesine çok az kaldı ve bizimkiler hala gelmedi. Bilmiyorum nasıl olacak, sürprizi falan kalmayacak galiba. Neyse, zaten bir şeyler yapacağımı muhakkak tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Ama sonuç olarak geceyi bilmiyor. Çok güzel bir sepet hazırladım.
Sürpriz gideceğiz. İyi ki doğdun! O da bizi videoya çekiyor. Ya niye bunu yapıyorsun?
Zeki çocuk işte.
İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben. Neredesin? İyi ki. Babası.
Dileği nasıl tutsun kocaman?
Üflüyorum.
Üfle. Ben sürpriz yapayım derken yine beni sürprizledi. Bu çocuk hep böyle yapıyor. Geçen sene bu zamanlarda da <laughs> ben yine sürpriz hazırlayayım derken o bana evlenme teklif etmişti. Aslında tahmin etmiştim, hatta pastaya evet yazdıracaktım. <laughs> Ama sonra dedim ya etmezse.
Pastaya çok güzel bir şey yazdırmışsın gerçekten.
Mal. Ne yazdırmıştım?
Şeyle kırmızı jelle iyi ki doğdun. <laughs> Sağ ol ya.
Hayır, ben dedim ki çocuğa iyi ki yaz dedim. O yazmış.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun nice mutlu senelere. <laughs> Sonra nişan pastamıza da dedim iyi ki yazdır sadece.
Aha.
O da ne yazdırmıştı nişan pastamızda? Evet arkadaşlar, şimdi e, Emre'nin arkadaşı Dursun diyecektim.
Mutluluklar.
Erol.
<laughs> Erol geldi. Emre şok tabii ki.
Gerçekten bunu beklemiyordum.
Ona askerden sonra büyük bir şok yaptım.
Gideceğimiz yerde devam edeceğim.
Yem yapıyoruz yem.
Arkadaşlar o kadar güzel bir yerdeyiz ki sağımız deniz, solumuz deniz. Deniz değil mi lan bu?
Önümüz deniz tabii, denize ne?
Aşkım ne denizi, göl değil.
Bostanlı Denizi.
Göl mü?
Bostanlı Gölü. Şeyini kullansan hani ışık yapıyor ya böyle.
Bizi.
Ne?
Kabul eder misin?
Karpuz mu?
Kavun.
Aa, böyle çok güzel çıkıyor. Durun.
Vallahi. Şak bakayım.
Aşkım ayarla sen de gel ya.
Selfie çek, selfie.
Ama benim doğum günüm.